Şunları zemini falan kapatalım yine. Işığı da kapatalım. Tamam. Ya da şu zeminde önce seçelim slice'la. Slice tool'umu aldım. Şöyle seçiyorum. Aşağı doğru biraz oynayayım. Sola doğru da biraz oynayayım. Böyle iyi. Background'ı kapatalım. Sağ tıklayalım. Edit Slice'dan şuna logo diyelim. OK diyelim. Dışarı alalım hemen. Selected Slice. Masa üstünde Hotel Metur'un içerisinde. Direkt şöyle şuraya Selected Slice seçili kaydet diyelim. Tamam. Dreamweaver kısmımıza gelelim. Şimdi arkadaşlar burada neyin içerisine almamız lazım? Content'in içerisine almamız lazım, değil mi? 960 piksellik content'imiz var. Content'in içerisine logoyu alacağız. Hemen yeni bir div ekle diyelim. İçine diyeceğiz değil mi? After start of tag. Kimden, kimin içine? Content'in içine. İsmi ne olacak? Logo olacak. New CSS rule dedim. OK dedim. Hemen background'a bakalım. Background'ımızın ismi ne arkadaşlar? Ne olarak kaydettik? Logo olarak mı kaydettik? Yanlış yerdeyiz. Masa üstüne gidelim. Evet, logomuzu seçtim. OK dedim. Aslında background olarak da almaya gerek yok değil mi? Direkt resim olarak da alabiliriz aslında. Neyse biz burada background olarak almış olduk bir kere. 479'a 59 mu arkadaşlar? Hemen 479'a 59 olarak girelim. Madem background olarak aldık. Apply diyelim. OK diyelim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar aldık. Şöyle kaydedelim. Şuradan tekrar bakalım. Bunu ne yapmamız lazım? Biraz aşağıya indirmemiz lazım. Kaç piksel indirelim? Bir 70 piksel indirelim bakalım ne olacak. 100 piksel desek çok mu aşağıda olur? Bir deneyelim.
Evet. Hepsi beraber geldi.
Padding versek aynı şey.
Evet, padding verelim. Ama bu sefer boyutunu düşürtmemiz lazım değil mi?
Evet.
100 piksel demiştik. Aslında evet, Şeyma'nın dediği de doğru. Neyse biz bakalım, padding verelim önce. Şuraya da 379 mu yapmamız lazım?
Yok, height ver.
He, pardon. Evet.
Padding yapacaksınız.
Bunu content'e versek daha iyi olacak. Evet. Content'in padding'ine vermemiz lazım değil mi?
Bu sefer
Çünkü content'in içinde.
Bu sefer ama ışık da aşağı inmeyecek mi?
Efendim?
Efekti, diğer efekt aşağı inmeyecek mi?
Ego arka plan.
Orada başka bir efekt daha yok mu?
Evet, content efekti bu sefer aşağı inecek arkadaşlar.
O yüzden sizin az önce yazdığınız doğru.
Hocam boş clear açsak oraya.
He?
Clear'a boyut versek falan. Ben öyle yapıyorum.
Benimki
Hocam başka bir div daha açsak.
Boş bir div açıyorum.
Logo düğmeyi açsak.
Şimdi bir dakika, biz background'ımızı buraya mı vermiştik? Evet, Erkan'ın dediği doğru. Background'a yani background'ı buna vermiştik. Bu şekilde olmaz. Şöyle yapsak, içine açtık. O niye aşağı indi demin? Şimdi bir dakika, şöyle yapalım. O zaman biz bunu resim olarak ekleyelim. Hiç background olarak eklemeyelim arkadaşlar. Bakın logoya girdim. Box'a geldim.
Hocam bunu 159 yapsak aslında sorun kalmaz. Padding'e de 100 versin.
Şuna mı 159 yapsak?
Evet.
Yüksekliği diyorsun, 159 yapalım. Şunu silelim. Şuraya 100 verelim.
Ne olur
Sadece.
Şunu silelim. Şimdi bir dakika.
Zaten yine aynı şimdi. Zaten yine aynı oldu.
259'a girecek hocam.
Bunu düşürmemiz lazım ama. Bunu düşürmemiz lazım.
Evet, ekliyor.
Evet. Yani iyice iyice kafa karıştı arkadaşlar.
Hocam eksi yapsak olmaz mı?
Eksi 41 versek.
Benim yaptığımı denesenize.
Şimdi bir dakika, senin yaptığını da deneyeceğiz de.
Ama benimki de şey yemedi, efekt yemedi.
Yalnız
Şimdi burası 59 muydu arkadaşlar? Şimdi burası şöyle yapalım. Burada zaten fazla boşluğumuz yok mu bizim? Bak burası 159 kalsın dediği gibi ama background'a vermeyelim. Background'ı silelim. Direkt şey olarak ekleyelim. Normal resim olarak ekleyelim. O zaman Metin'in dediği olabilir. Bakın. Şimdi bu şekilde kalsın. Apply diyelim. OK diyelim. Şimdi resim olarak ekleyelim arkadaşlar. Neredeyiz? Logonun içindeyiz. Logoyu seçelim. OK diyelim. Save all diyelim. F5 yapalım. Bakın şimdi oldu. Normal resim olarak eklediğimizde oldu.
Şeffaflar kayboldu.
Neredeki şeffaf kayboldu ya? Duruyor.
Yok hocam.
Burada görünmüyor.
Yazı bile
Bizde yazı da bozuk. Evet,
Şimdi bir dakika, bende çok güzel duruyor.
bozuldu bunda.
Peki onda sıkıntı mı var?
Allah Allah. Vallahi billahi <laughs> ya diyormuşum.
Bize yemin etmemize gerek yok.
Gözük. Arkadaşlar. <laughs> Evet, NetSupport'un şeyine uğradık. Şuradan Firefox'ta açalım bir daha. <clears throat> Komple dağılıyormuş Firefox'ta. Gözüktü mü? Yani Internet Explorer'da da böyle gözüktü arkadaşlar. Kapatalım. Ama neden böyle yapıyorsunuz? <laughs> Şimdi yine mi gözükmedi?
Gözüküyor.
Gözüküyor değil mi? Bir sıkıntı var mı Erkan?
Küçültün hocam.
Şu an problem yok.
Tamam, şu an düzeldi. Az önce gözükmüyordu.
Neyse. Bu şekilde çözmüş olduk. Şimdi bunu ekledikten sonra arkadaşlar menü divini mi ekleyeceğiz? Menü divini ekleyeceğiz.
Hocam siz o genişlikle yüksekliğini ne kadar verdiniz?
Şunun yüksekliğini azaltmamız lazım. Neden diyeceksiniz? Bunun altına biz çünkü ne eklememiz lazım? Ama gerçi direkt bunun içine de ama içine eklersek olmaz.
Şimdi bunun yüksekliği sadece şu anki sınıra kadar olsa ve bu yani
Aynen öyle yapacağız zaten. Dediğiniz gibi. Bakın logonun boyutunu arkadaşlar
onu background olarak button şeklinde oraya
159 değil de
159 değil de
kaydetseniz.
100 yazın.
59. Zaten küçültecektik bunu, unuttuk sanırım değil mi?
Evet.
Küçültecektik, unuttuk zaten. Heh, şimdi oldu. Zaten o yüzü ne için verdik? Bunun için, padding için vermiştik 159'u.
Padding'den galiba.
Küçültmeyi unuttuk Ali Bey. Sizin dediğinize geldik yani sonuçta. Tamam. Şimdi Şükrü clear'i kullanacağız. Şükrü ekstradan clear'ler kullanıyormuş arkadaşlar. Boşluk veremediği zaman.
Doğru. Böyle beyazlıklar çıkıyordu. Yapıştırıyordum oraya biliyorum.
<laughs> O da bir yöntemdir yani. Şimdi hemen bir tane div ekleyelim. Sonra kimden sonra bu sefer? Logodan sonra değil mi? Ne olsun? Clear olsun, temizle olsun. Şurada arkadaşlar box'a geldim. Clear both mu diyeceğim. Gerçi ben float falan kullanmadım ama. Tamam, bu şekilde uyguladık. Bunu silelim. Şunu kaydedelim. Farklı kaydettim, pardon. Heh. Tekrar bir div daha ekleyeceğim.
Sonra diyeceğim. Kimden sonra? Clear'dan sonra. İsmi ne olacak arkadaşlar? Menü mü olacak bu sefer? Menü olacak.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bu clear'ları açıyoruz ya. Diyelim 5-6 tane clear olduğu zaman nasıl ayırt edeceğiz birbirinden?
Ayırt etmene gerek yok ki.
Şimdi clear'dan sonra
Her yerde aynı clear'ı kullanacaksın zaten. Şöyle de yapabilirsin.
clear'dan sonra yapacağım.
Kafan karışıyorsa onu sınıf olarak kaydedersin. Boş bir şey açarsın. Div açarsın. O boş div'e de sınıfı uygularsın.
Tam anlamadım hocam ama mesela diyelim clear diye kaydettik.
Hı, tamam.
Üstte şimdi yaptığımız gibi. Bir de şimdi en alta yaptık aynı şeyi.
Tamam.
Kopyaladık, yapıştırdık.
Heh.
Şimdi ben sonra dediğim zaman bunu nereden sonra yapacak? Yani üstten sonra da yapabilir.
İşte biz onu ne yapıyorduk? Manuel yapıyorduk. Gidiyorduk manuel kendimiz kopyala yapıştır yapıyorduk değil mi? Ama şey yaparsan, benim dediğim gibi normal div yaparsan, normal div ekleyip div'e clear uygularsan sıkıntı olmaz o zaman.
Hocam farklı clear de yapabilirsin ki. 1, 1, 2, 3, 4 diye.
Farklı clear de yapın. Ama ne gerek varken boşu boşuna bir daha aynı clear'ları kullanmaya ne gerek var?
Ya şimdi bir aynı clear'ı oradan kopyalayıp alta yapıştırdığın zaman bir sorun çıkıyor mu? Çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Çıkmıyorsa uğraşmaya ne gerek var yani?
Ali Bey'i niye sinirlendiriyoruz <laughs> arkadaşlar?
Yok hani ondan sonra falan muhabbet oldu ya.
Ama ID ise clear'ın olduğu ID ise kopyaladığı zaman olmaz.
Olur.
ID kopyalayınca aynı ID'de şey yapmıyor. Yani class'ın o zaman class'ın mantığına girmiş oluyor.
Oluyor ya.
Yani ID'leri aynı olacağından class olması gerekiyor.
Şöyle bak. O iki ID de aynı işi yapıyor ya. Aynı işi yaptığı için çakışma olmaz. Ama bak şimdi iki tane metin kullandın. Tamam mı? İki tane adı metin olan divin var senin.
Evet.
Gittin bir metine float left dedin. Aynı olan ikinci metine de float right dedin. Şaşıracak CSS. Kardeşim float'ı mı kullanayım, right'ı mı kullanayım, left'i mi kullanayım? Ama sen şimdi metine gittin both özelliği verdin. Metini clear olarak kullanacaksın ya.
Evet.
Sonra gidiyorsun o clear'ı duplicate, duplicate, duplicate yapıyorsun. Her yerde aynı özelliğini kullanıyorsun. O zaman sıkıntı olmaz.
Ama zaten class'da bu işe yaramıyor mu?
Class da o işe yarıyor. Aynen. Ama biz el alışkanlığı gidip kopyalayıp yapıştırıyoruz. Kopyalayıp yapıştırıyoruz. Aslında senin dediğin gibi de boş bir div açarsın. O div'e direkt class uygularsın. Aynen. O şekilde de olur yani. Birçok yöntemi var yani. Hangi yöntem kolayınıza gidiyorsa o yöntemi kullanın. <clears throat> Dediğim gibi ben ID'yi bu sefer class'mış gibi kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar menüyü açtık. <clears throat> Menünün genişliğini ve yüksekliğini verelim mi? Şimdilik verelim. Sonra değiştiririz arkadaşlar. Şöyle 650 piksel genişlik verelim. 100 pikselde yükseklik verelim. Maksat görelim. Apply diyelim. OK diyelim. Şimdi bakın menü divini bu şekilde ekledik.
Şimdi arkadaşlar buraya UL'lerle ne yapacağız? Menülerimizi ekleyeceğiz. UL'lerle menü yaparken arkadaşlar ne yapıyorduk? Şurada listleri kullanıyorduk değil mi? Liste tıkladım. Bakın birinci listim. Ne olacak? Otele ulaşım, fotogaleri. Otele ulaşım. Enter yaptım. Foto galeri. Enter yaptım. Şehir rehberi misafir yorumları. Şehir rehberi misafir yorumları. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yaptıktan sonra UL'yi seçiyorduk değil mi? UL'yi seçtik. Ondan sonra yeni CSS ekle diyorduk. OK diyorduk. İlk olarak UL'ye tümünü seçtikten sonra liste gidiyorduk. List type none mı diyorduk? List type none diyorduk. Çünkü farklı yapmış galiba. List style image falan vermiş.
Evet,
Değil mi?
O epi koysak
onlardan yapıyorum.
Hı. Bakın bu şekilde yapalım. Daha sonra senin yöntemine de bakarız. List style type none dedim. Bir de buradan box'tan padding'ine, margin'ine 0 mı veriyorduk arkadaşlar? 0 piksel, 0 piksel. Apply dedim. OK dedim. Şimdi bunu yaptım. Sonra arkadaşlar her birini seçip link verelim. Şimdilik boş linkler verelim. Ne oluyor ya? Ha, bizim hoca coştu galiba yukarıda.
Teşekkür ederim.
Bağlama hocası.
hoca değil herhalde.
Yılbaşına özel program mı yapıyor acaba?
Evet.
<clears throat> Olabilir.
Yılbaşı partisi veriyorlar galiba. Saat 8'de.
Şimdi linklerimi de verdim arkadaşlar. Buradaki menümüzdeki boyut neydi arkadaşlar? 32 pikselmiş değil mi? Monotip Corsiva. Pardon bu değil. Heh, tam.
18'di galiba.
18.
Yo, 32 pikselmiş arkadaşlar.
Ha,
32 piksel. Monotip, hatta onu tartışmıştık ya, demiştim ya ben buradaki 32 ile ortaya sonra yazı tipinden kaynaklanıyor demiştik.
Evet.
Şimdi <clears throat> linklerimizi verdik. Sonra arkadaşlar herhangi birini seçiyorum. Şurada A'ya tıklıyorum değil mi? Linki de alması için. Linke şimdi özellik tanımlayacağım. Yeni CSS ekle dedim. OK dedim. Şimdi buraya geldim.
Demin Şeyma dedi ki hocam monotip Corsiva bende yok dedi. Bende de yoktu arkadaşlar, ekledik. Nasıl ekleyeceğiz? Eğer burada yazı tipi yoksa istediğiniz yazı tipi Edit Font List diyorsunuz. Şu alttan arkadaşlar ne arıyorsun mesela? Vivaldi burada var mıydı? Bak Vivaldi de varmış. Vivaldi'yi seçtim. Ondan sonra şuraya ekledim. Bakın şu oka tıkladım mı buraya ekledim de yukarı ekledi. OK dedim. Artık listede kim gözükecek? Vivaldi gözükecek arkadaşlar. Tamam. Yani bu listede olmayan fontu buradan ekliyorsun.
Bunları da yaparken
Buradan arıyorsun. Aradığını mesela bu ya. Buldun. Sonra şuraya tıkladığında arkadaşlar direkt listeye ekliyor. Silmek istersen de buradan silebiliyorsun. Mesela Vivaldi'yi silmek isteyeyim. Sildim. OK dedim. Gerçi ben kimi kullanacağım? Monotip Corsiva'yı kullanacağım. Kaç piksel olacak? 32 piksel olacak. <clears throat> Ardından arkadaşlar rengimiz önemli. Rengimiz ne olacak? Beyaz olacak. Başka text decoration ne olacak? None olacak. Background da eklememiz lazım. Background'ı kesmedik. <laughs> Ne oldu İlker?
O sonra gelecek.
Koptular mı diyorsun? Box'a geldim. Float ne?
evet.
Left olacak. Apply dedim. OK dedim. Bu şekilde ekledim.
Display background'a gerek yok.
Display yapmamız lazım. Block'a geldim. Display ne diyordum arkadaşlar? Block mu diyordum? Block dedim. OK dedim. Amacım ayrı ayrı div şeklinde görmekti değil mi bunu yaparak? Daha bariz bir şekilde. Aralarında boşluk bırakalım. Şöyle 10'ar piksel sağ taraflarında boşluk bırakalım.
Aralıklar da gelecek.
Araya oklar da girecek. Bir dünya işimiz var daha.
Alta bir div'i çok küçük açtınız. 960 yapsaydınız.
Menüyü arkadaşlar Ali Bey'i kırmayalım. 960 yapalım haklı olarak. Şöyle büyük olsun. Şimdi arkadaşlar bunun başına okları ekleyeceğim. Okları önce kesmem lazım. Buraya geldim. <clears throat> Slice tool'umu aldım. Şu okumu seçiyorum. Düzgün seçebildim mi? Şurası fazla olmuş gibi. Böyle iyi değil mi arkadaşlar? Üstten de biraz küçülteyim mi? Tamam. Böyle iyi. Şimdi bu şekilde hatta biraz yukarı kaydırsam fazla mı oldu? Tamam, böyle iyi. Bu şekilde arka planı kaldıracağım, evet.
Şu an arka plan resmi.
Arka planı kaldırayım. Bu şekilde dışarı alalım.
İsmi ne olsun? Ok 1 olsun. Ok 1 olsun. OK diyelim. Daha sonra arkadaşlar isterseniz şu oku alalım. Şu oku yan çevirelim. İkisini birlikte alalım dışarı. O orada kalsın. Bu okumuzu yan çevirmek için arkadaşlar öncelikle seçelim. Buymuş. Seçtim. Şimdi Ctrl T yaptım. Yine gözükmedi mi bu?
Ekran kartı yüzünden gözükmüyor.
Heh.
Normalde iyi bir ekran kartıyla görünüyor seçimler.
Ctrl T yaptım. Öyle mi? Ama NetSupport'tan dolayı gözükmüyor.
Olabilir.
Sağ tıkladım. Bunu 90 derece çevirelim. Bu şekilde olsun arkadaşlar. Tek tek uğraşmayalım. Sağ tıkladım. Rotate 90 derece dedim. Sonra Enter dedim. Sonlandırdım. Background'ı kaldırayım.
Seçip de kalsın.
Bir dakika, şunu seçip de kaldırsak dediğin gibi daha iyi olur. Bunu alt tuşuyla alabiliyor muyduk ya?
Ama ötekisi kaldırmış.
Şuradan o yöntem var mıydı bakalım. Heh, çoğalttı, güzel.
Hayır.
Ama kaldıracaksın. Sola, sola çok.
Aynen.
Böyle iyi mi arkadaşlar? Tamam.
Az aşağı.
Az biraz sanki bunun genişliği şey gibi.
Tamam.
Böyle iyi. Yo, tam şeyde bitiyor. Bakın Shift'e bastım. Şu Slice Select Tool'dayken arkadaşlar Shift ile birlikte çoklu seçim yaptım. Aynı Fireworks'ümüzdeki gibi. Ama buna isim verdik mi? İsim vermedik değil mi şuna? Şuna isim vermemiz lazım. Önce isim verelim. Ok 2 mi olsun bu da? Bunun ismi doğru mu? Ok 1, tamam. Shift'e bastım. İkisini birlikte seçtim. Ctrl Alt Shift S yaptım. Yapmayacağım şimdi. Background'ı kaldırmam lazım. Unuttum. Ctrl Alt Shift S yaptım. Kaydet dedim. Hotel Metur'a ne diyeceğim? All User Slices diyeceğim, değil mi? Kullanıcının seçtiği slice'lar. Diğerleri de mi seçili?
Hepsini yapmam lazım.
Cancel dedim.
Selected slice dememiz lazım değil mi?
Sadece background eksik kaldı.
Yanlış yaptık.
Hepsini aldı. <laughs>
Yok, kaydetmedim. Demin kaydet demedim. Şurada selected slice diyelim. Kaydet diyelim. Bakalım. Ok 1'i mi aldı sadece? Ok 2'yi de ayrı alalım o zaman. Şunu tamam. Ok 1 ile ok 2'yi aldık. <clears throat> Şimdi Dreamweaver'a gelelim. ULA'ya gidelim. Background arkadaşlar. Background image'den ok 1'i seçelim. OK diyelim. Ama tekrarlama diyeceğiz değil mi? Background şuradan no repeat diyeceğiz.
Sola yasla.
Background arkadaşlar x ekseninde de sola yaslasın. Bir de bunların iç boşluklarını verirsek sağa doğru kayarsa oklar da gözükmüş olacak. Geldim. Box'a padding'den sol taraftan 20'şer piksel boşluk bıraksın. OK dedim. Şimdi kaydedelim. Biz zemini kaldırmamışız değil mi? Şu zemini kaldırmadan kaydetmişiz. Şurada. Daha doğrusu şu şeffaf kutuları kaldırmadan kaydetmişiz. Bu şekilde kaydetmemiz lazımdı. Neyse o şekilde gözüksün. Bunu ne yapmamız lazım? Aşağıya indirmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle bakalım.
30 piksel aşağıya.
Biraz daha indireyim Ali Bey.
Az kaldı.
Böyle iyi gibi. Tamam. Şimdi bu şekilde indirdim ama biraz daha boşluk bıraksam daha mı iyi olur? Şu onu da şeyle bırakalım. Marginle bırakalım. Şurayı 20 diyelim.
Hocam da devam etmiyor.
Neyi devam etmiyor?
Şeffaf.
Yok, bende devam ediyor. Şimdi
Şimdi devam ediyor. Az önce etmiyordu.
Yok.
bunu kapatıp açmak gerekiyor arkadaşlar. Siz bakmayın. Fireworks'ten bakın. <laughs> Devam ediyor yani.
Evet, şu anda devam ediyor.
Tamam. Şimdi üzerine gelince okun yan dönmesi lazım. Nasıl dönecek? Arkadaşlar
Hover özelliğinde
hover özelliğiyle değil mi? A'yı seçtim. Ondan sonra yeni CSS ekle dedim. 2 nokta koydum. Hover dedim.
Font family falan yapmaya gerek yok aslında. Zaten li'ninkini kullanır yapmazsak. Size mize da vermeyelim. Direkt şurada background image'e gelelim. Ok 2 diyelim. Bir de x ekseninde left diyelim. No repeat diyelim. Burada arkadaşlar ne yapmıştık? Bir bu şekilde uygulayalım bakalım. Bu şekilde uygulayalım. Save all diyelim. F5 diyelim. Tamam. Yani diğerlerini değiştirmeme gerek yok. Zaten önceki li'den alıyor değiştirmediğim zaman. Bir tek ne yaptım? Background'ı değiştirdim arkadaşlar. Tamam. Ötekilerini direkt UL li'den aldım. Şeffaflığı daha güzel oldu. Kutunun içinde dönüyormuş gibi oldu değil mi arkadaşlar? <laughs> Baksanıza.
Aslında onu demek ki daire olarak alacakmışsınız. Dairenin içinde orta sağa sola dönecek.
Evet. Aslında doğru söylüyorsun. Onu yuvarlağa şeffaf daire olarak alsak daha da güzel olabilir. Semra anlaşıldı değil mi? Diyordun ya hocam resim olarak alamıyoruz falan.
Hocam zaten bunu
Resim olarak almak gerekiyor.
işte bu yazı tipi yoktu ya, ondan kaynaklanıyor şey.
Hı.
Yazı tipi olmuyordu.
Photoshop'ta yok diyordunuz. Photoshop'ta var aslında arkadaşlar.
Yok, Photoshop'ta vardı, şeyde yoktu işte. O Dreamweaver'da yoktu.
Hı.
Dreamweaver'da. O yüzden mecburen öyle yapılması gerekiyordu. Yoksa başka türlü olmuyor.
Anladım. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bunu siz uygulayacaksınız da haftaya inşallah şey yapmayı düşünüyorum. Şu farklı yazı fontu demiştim yani. Cufon olayı var. Onu göstereceğim. Bir de şeyi göstermeyi düşünüyorum. Açılır menü olayını göstermeyi düşünüyorum. Bir de şu jQuery ile alakalı şey var. Tıkladığında div açma olayı falan var. Yani direkt sayfa açma da div açma. Mesela tıklıyorsun, div'e link verebiliyorsun. Aynı sayfa içerisinde. Diyelim ki solda menü var. Tıklıyorsun menüye, bir div açılıyor. Ondan sonra alttaki menüye tıklıyorsun, başka bir div açılıyor. Güzel bir şey yani.
Bir de böyle hareketli göstersin.
Hangi hareketli?
Hareketli oluyor ya, gösterme.
Ha, jQuery. Tamam, o tarz çalışmada yaparız inşallah. Şimdi şu menüyü bir yapalım. <clears throat>